Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle ee, Counter Strike bir nokta altı nasıl indirilir onu göstereceğim. Buraya Counter Strike bir nokta altı yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan göstereceğim. Ee, şu galiba, bir dakika bakayım. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Esneme geldi. Şöyle oyun yöneticisi yazalım bir de arkadaşlar. Bu olmayabilir. Şunu bir kapatalım arkadaşlar. Buraya oyun yöneticisi Game Hosting'e tıklayalım. Burada bu olabilir belki arkadaşlar. Hmm, girdi galiba. Giriyor arkadaşlar. Geçebildi. Heh, arkadaşlar burası. Linkini vereceğim size arkadaşlar. Şöyle bir kopyalayayım da ben linkini koyayım. Şöyle kopyala yapalım arkadaşlar, tamam diyelim. Şurada bak. Ee, bu şey server açmış arkadaşlar. Buraya tıklayıp server açabiliyorsunuz. Burada da indirebiliyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar, iniyor böyle. Ee, hangisini tercih ederseniz arkadaşlar orada indiriyorsunuz. Ee, ben genellikle en baştakini tercih ediyorum arkadaşlar. Oradan daha iyi. Ee, ben orada indiriyorum arkadaşlar. Size kalmış. Siz nerede indirmek istiyorsunuz oradan indirin, indirin arkadaşlar. Neyse. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Ee, görüşmek dileğiyle. Bay bay.